Beyler, bizim evde şu an bir tane salonumuzda hem de peygamber devesi var. Şu an bir anda film izlerken bir de baktım koca bir peygamber devesi kardeşim. Bir dakika gece görüşünü de açayım da. He, durun. Bak şimdi şurada bak gel. Şu koltuk var ya, yeşil koltuk he. Orada lan. Low lüksü açalım. Açtım he. Tamam bak şimdi. Peygamber devesini gösteriyorum size bakın. Bak gel. Gel bak gel. Al bak al aha aha. Ya. Bir de ben börtü böcekten çok fena tilt olurum, tamam mı? Dokunamıyorum, oturamıyorum da salonda. Ha, avrat uyudu, onu da kaldıramıyorum gel öldür diye. Vallahi şerefsizim ya. Üf, şu börtü böcek nesliyle bir barışamadım şerefsizim, Allah belamı versin. Orada duruyor, ben şimdi oturamıyorum da. Filmimi de izleyemiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Bir tane torba attım bak oraya. He, o torba var ya, belki dedim tepeden yakalarım. Attım çekildim. Olmadı, torbaya da sokamadım. Saat şimdi oldu 2'ye 5 kala, tamam mı? Oturamıyorum, kalkamıyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Oturup kara kara düşünüyorum. Bir sürü teknik düşünüyorum. Bir türlü tam bir çözüm bulamadım. Bunu ben nasıl dışarı atacağım ya? Öldürmek de istemiyorum. Abi koskoca şey ya, 6-7 santim boyu var ya. Onun kolları çok kuvvetli bir de lan, üstüme saldırırsa oram buramı delerse ne yapacağım ben lan, tırpan gibi.
Kötüye gidiyorlar.
Baksanıza kardeşim ya, bak gel. Bak peygamber devesi ye. Al bak al, aha al. Şu büyüklüğe bak abi ya. Görüyorsunuz ya, şu hayatta büyük konuşmamak lazım. Şerefsizim, büyük konuşmayacaksın. Vallahi var ya, neşem kaçtı lan. Düşün lan, ben onun kaç katıyım lan, kaç yüz katı cüssedeyim. Korkuyorum kardeşim, uyuz oluyorum abi ya. Yani börtü böcek abi, çıtır mıtır oluyor bunlar ölürken ya abi ya. Bilmiyorum ne yapacağım bilmiyorum. Yeni de bir korku filmi başladı. Tam da şarapta kalmış iki kadeh. Tam yani sıçtı muhabbetin ortasına kardeşim. Ne yapayım ya? Saygımı duyayım, ne yapayım?
Bir de salonda uyumayı düşünüyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Vallahi billahi bilmiyorum ya. Allah inşallah kendi çıksın bak. Açtım pencereyi kendi çıkar belki diye gitmiyor da kardeşim. Bu telepatik bağlantıya da girmiyor ki. Ben çık diyorum içimden böyle bak rota böyle diyorum. Buradan oraya bir yay çizeceksin çıkacaksın diyorum. Anlamıyor kardeşim. Ne yapacağız? Nasip de bu var ya. <laughs>